Diyorum ki kardeşlerim, dinin en önemli, en büyük vazifesi olan namaz üzerinden bir değerlendirme yapabiliriz. Namazın da en büyüğü olan sabah namazı üzerinden yapalım isterseniz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz münafıkları, kim münafıklar? İnnel münafıkîne fi'd-darkil esfeli minen nâr. Cehennemin en altında kaynayacak olan hainler. Münafıkları sabah namazında arayın buyuruyor. Çünkü münafıklar sabah namazına gelmezler. Yatsıya da gelmezler. Ağır da olsa içimize, tansiyonumuzu, nabzımızı yükseltecek bir sıkıntı da oluştursa, sabah namazı testi yapalım çocuklarımızın geleceği üzerinde. Öyle ölünce harikaydı, evliyaydı demekle olsaydı, kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in cehennem kütüğü dediği Abdullah İbni Übey İbni Selul, münafıkların şahı, en büyük münafık. Cehennemin en altında, en altında. Ebu Cehil'den daha fena durumda birisi. Kafirlik olarak. Öleceği zaman Müslümanlık politikaları da iyi bir adam ya. Çünkü Müslüman görünüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ricacı gönderdi. Durumum iyi değil. Cübbesini bana verir mi dedi. Cübbesini istedi Efendimizin. Efendimiz de aleyhissalatü vesselam istenen bir şeye yok diyebilen biri değildi. Cübbesini çıkardı verdi ona. Ölürken çocuklarına dedi ki, bu Muhammed'in cübbesini bana kefen yapın dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. O sallallahu aleyhi ve sellem demiyor tabi. Bu tipler kurnazdırlar. Hem diplomalar, paralar, işler onların. Hem ibadet yok, kulluk yok, cennet de onların. Hep böyledirler, hiç geri kalmazlar. Sonra öldü. Meğer vasiyet etmiş, cenazemi Muhammed kıldıracak demiş. Hayatında sabah namazına gitmemiş ama. Hain. Mescidin önünden geçeceği zaman Bilal ezan okuduysa öğleye gidiyor. Abdestli abdestsiz kılıyor orada. Çünkü Müslüman değil. Ama Müslümanlardan yana. Çünkü Müslümanların devleti yükseliyor. İş, güç, sorun var orada. Kalabalık çocukları var. Münafık. İkiyüzlü. Herkes gibi herkesten yana. Vasiyet etmiş ki Muhammed cenazemi kıldırsın demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne onun cübbesiyle kefenlenmiş cesedi geldi. Vasiyet rica etmiş, Muhammed kıldırsın sallallahu aleyhi ve sellem. Ömer Efendimizin önüne geçmiş. Ne yapıyorsun ya Resulallah demiş. İslam'ın kökünü kurutmak için uğraşmış bir hain bu. Sen bunu cenazesini nasıl kılarsın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Ömer, buna benim namazımın faydası yok ama çoluk çocuğunu kazanırız bunun demiş. Yoksa buna namazın ne faydası olacak? Sonra Allah ayet indirdi ki, 70 kere sen cenaze kılsan da Allah onu affetmeyecek. Hain o çünkü. Hain. Sabah namazı böyle bir ölçü. Bu adamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sabah namazından dolayı damgaladı böyle. 70 kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Rab bunu affet dese ve in testagfir lehum 70 merreten felen yagfirallahu lehum. 70 kere o namazı kılsan, istiğfar etsen Allah bunu affetmeyecek, boşuna uğraşma. Çünkü büyük hain. Bu hainliği sabah namazında yemiş bu damgayı. Namazdan sonra bayram kılınırsa bayrama gelmiş. Bayramda çünkü hurma dağıtılıyor. Biz şimdi kendimiz ve çocuklarımız üzerinde bir sabah namazı testi yapmaya değmez mi kardeşlerim? Çocuklarımızın geleceğini sabah namazında başlatsak olmaz mı? Çocuklarımızın huzurlu bir gün yaşamaları için sabah namazını kılmalarını sağlasak, bu Allah'ın garantisine girmeleri manasına geldiği için iyi bir iş yapmış olmaz mıyız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sabah namazını kılan Allah'ın garantisindedir buyuruyor. Bari imtihan olduğu günler çocuk, oğlum bugün sabah namazı kıl, Allah yardım etsin sana demeye alıştırsak olmaz mı? Aksine bugün geç kalksın çocuğun imtihanı var deyip sabah namazının üstüne yatıttırıyoruz çocuğu. İse vay halimize bizim babalar, anneler olarak. Çocuklarımızı Allah nasıl görüyor? Melekler nasıl görüyor? Onları eğer Allah ve melekleri sabahın adamları olarak görüyorsa, fecir Müslümanı olarak görüyorlarsa, onlar bu ümmetin geleceğinin güneşidir o zaman. Fecrin adamları olmak başka, yatak adamı, yastık adamı olmak başka. Yüzü nurlu, hayatı bereketli, meleklerin kendisine şahitlik ettiği mübarek insanlar. Allahu Ekber sesini duyunca, kendisiyle beraber adeta yatağı da yerinden kaldırıp sabah namazına hazırlanan delikanlı, hanım kız, Allahu Ekber'i müezzinden daha iyi anlamış bir Müslüman olarak bu ümmetin geleceğidir o, Allah ondan razı olsun. Allah böyle istiyor.